Das ist Tim. Er kommt aus Kanada.
Aus Lübnan.
Lara, Lara için nasıl alınır? Bununla başlayalım. Doğru nefes alışımız. Yine göğüs aynı şekilde kıpırdaması gerekiyor. Başka bir konu olarak yapabileceğiniz evde yöntemlerinden biri A şeklinde. Diyelim.
Peki, would like E Y classroom teacher. Day to day. It was as usual. It was
Çünkü daha önce piyon nasıl gider? Gider.
Hayır. İlk başta iki gider.
İlk başta yani gittiğiyle aldığı aynı. Biliyor mu?
Hayır.
Hiçbiri atlayamıyor mu?
Sıra sende. Sen de
Şimdi.
Sol elinizde özellikle.
Hocam yolda. Dün kesin.
Aynı. Bunu bir deneyin.
Yok, kaybettim.
Gelirken niye defter kalem getirmiyorsunuz?
Kalem. Yeto ya.
Ver bakayım bana.
Koyuyorlar var ya.
Çektim, çektim, çöktüm, karşıma. Dizlerim şöyle.
Çek. Ve erkekler için bitirme hareketi.
Diyoruz, salla, indir. Kolları açalım beyler. dört ve beş ve altı, sol. İki sağ. iki sağ ve üç ve.
Başla. Bir öne, iki geriye.
Burada Serap Hocam.
Tekrar. Onlar yeterli olacak.
Anladım ya, baştan deseydim.
Biraz boş beyler.
Pamukkale Belediyesi'nin açmış olduğu diksiyon kursunda kursiyerim. E, diksiyon kursuna iş görüşmelerine daha etkin bir şekilde konuşmak için e, katılmıştım. Bunun neticesinde de büyük bir ilerleme kat ettim. Bu yüzden Pamukkale Belediyesi'ne açmış olduğu kurs dolayısıyla teşekkür ediyorum.
Pamukkale Belediyesi'nin açmış olduğu el sanatları kursunda e, kursuna geliyoruz. Bu kursta e, iğne oyası, tel kırma gibi değişik e, El sanatlarını öğreniyoruz. Bu sanatları e, ev hanımlarının boş zamanlarını değerlendirme, onlar için bir e, meslek edinme, hatta onların hani satışa kadar satışlarını yapmak, kazançlarını sağlamaya kadar giden bir kursun öncülüğü oluyor bu kurslar. Pamukkale Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
E, Giyim teknolojisi kursunda kursiyerim. E, ve bu kursta olmaktan çok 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 mutluyum. Hem eğleniyoruz, de, e, çok kaliteli vakit geçiriyoruz ve öğrenirken de üretiyoruz. Ve bize bu imkanları sunan Pamukkale Belediye Başkanımıza, müdürlerimize, personele teşekkür etmek istiyorum.